Arkadaşlar merhabalar. Emre Hoca ile Açık Lise Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere videonun başında ve kapağında gördüğünüz gibi bir durumla ilgili bahsedeceğim. Bu durum butonların kaldırılması ve sınav mı açıklanıyor? Bununla ilgili birçok yorum alıyorum. Buna kısa bir şekilde değineceğiz. Fakat öncesinde arkadaşlar sizlere bir bilgi vermem gerekiyor. Bu bilgi nedir? TYT ve AYT başvurusu, yani YKS başvurusu bugün ve yarın devam ediyor. Yani geç başvurular devam ediyor. Bugün ve yarın sizler başvuru yapabilir, ücret yatırabilir ve Haziran'da yapılacak sınava giriş sağlayabilirsiniz. Bu sınava girmek için herhangi bir şart gerekmiyor. Yani şöyle bir durum var. 2022 yılının Aralık ayı, yani son ayına kadar mezun olacak öğrenciler bu sınava giriş sağlayabilir ve üniversite kazan takdirde hem üniversiteyi hem de açık liseyi aynı anda okuma fırsatı elde edebilir. Eğer ki lisede mezun olursa direkt üniversiteye gider. Eğer lisede mezun olmazsa hem liseyi hem de üniversiteyi aynı anda okuyabilir. Tek şart <clears throat> aynı yılın, yani 2022 yılının Aralık ayının son gününe kadar mezun olma şartı var. Sizler eğer ki bu duruma güveniyorsanız, zorunlu ders sayınız azsa, mezun olma ihtimaliniz varsa, krediniz iyi ise lütfen başvurun. Çünkü tekrardan başvuru açılmayacak. Bugün ve yarın bu durumu iyi değerlendirin. Şimdi arkadaşlar geçelim videomuzun konusuna. Butonlar kaldırıldı. Yani ne butonu kaldırıldı? Derslerin butonu, ayrıca kredi bilgileri, bu gibi butonlar kaldırıldı. Bunun amacı sınav sonuçları mı açıklanıyor? Bununla ilgili birçok yorum geliyor. Arkadaşlar şu an için sınav sonuçları açıklanmıyor fakat <clears throat> sınav sonuçları yavaş yavaş okunuyor. Yani sınav sonuçları önümüzdeki birkaç gün içerisinde açıklanma ihtimali yüksek. Ben zaten daha önceki paylaştığım videoda 18 ile 20'si arası açıklanacak demiştim. Zaten 2 gün sonra ayın 18'i olacak. Yani yüksek ihtimalle belki cuma günü, belki hafta sonu, belki pazartesi günü sınav açıklanmış olur. Ama yarın açıklanırsa bu sizler için bir sürpriz olmaz. O sebeple sizler şu an için sınav sonuçlarını bekleyin. Eliniz kulağınızda olsun diyelim. Yapmanız gereken tek bir durum var arkadaşlar. Bildirimleri açın ve bizi takip edin. Biliyorsunuz ki abone olursanız ve bildirimi açarsanız attığım videodan saniyesinde haberdar olup aynı anda videoyu izleyip sınav açıklandığı zaman direkt sisteme girip sınav sonuçlarına ulaşabilirsiniz. Neden bunu söylüyorum? Çünkü sınav sonuçları açıklandığı zaman sistemde yoğunluk oluşur ve giremeyebilirsiniz. Bu sebeple sizler ilk okuyan veya ilk duyan olursanız, ilk videoyu izleyen olursanız sınav sonuçlarına en erken siz ulaşabilirsiniz. Eğer ki sorularınız varsa yorumlarda sormayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkes kendine iyi baksın. Bir sonraki videoda tekrardan burada görüşmek üzere.